Evet. Bu fantazi süsleme nervür ayağıyla tüm masa örtüsünün kenarlarını bu şekilde bitirdim. Şimdi bunun ikisinin arasına, bu ayağın bir özelliği, gördüğünüz gibi şurayı kullanmıştım, bu geniş alanı. Şu arada bir ölçü oluşturdum. Dip dibe yapmadım. Bu ayağın özelliği ise şu şekilde, bakın, iki nervürün oturttuğum zaman arasındaki boşluk bir ayak ölçüsü mesafesindedir. Böylece bunun ortasına ister üçüncü bir nervürü gidebilirsiniz, İsterseniz hoş bir piko ile süsleme yapabilirsiniz. Ben ne yapacağım? Hemen şöyle iğnelerimi çıkarayım ve çift iğneyi çıkarıyorum. Çift iğneyi çıkardıktan sonra yerine normal iğnemi takacağım. Gidebildiği kadar gönderdikten sonra çeyrek tur tornavidayla sıktım. İki tane iplik var görüyorsunuz. Hemen üst kısımdan ipliklerimi çekiyorum. Çekerken neye dikkat edeceğim? Arkadan bu ayağı kaldırarak kampanaların rahatlamasını, ipliğim arada sıkışmasın diye. Şöyle iki tane <clears throat> ipliğim bakın bu şekle geldi. Ben de hemen bunun birini ziyan etmeyeceğiz tabii. Birini normal iplik gibi takıyorum. Evet. Şimdi artık otomatik iplik takacağımı kullanabilirim. Ayağı tekrarlayacağım. İğnemi üst pozisyona aldım. Ve nervür dilini mutlaka çıkarıyorum. Piko yapacağım çünkü arkadaşlar. Şöyle getirdim. İkisinin arasına geliyorum. Nereden başlamak istiyorsam. Evet, desen seçeceğim. Çok karar vermedim bununla ilgili. Şöyle bir bakalım ne yapalım diye. Çok böyle aşırı dolgulu bir desen istemiyorum. Çünkü çift kata çalışmıyorum. Eğer böyle bir kumaşın altına yapıyorsak mutlaka bir kağıt tela ya da jelatin kağıtla destek yaparak piko çekmelisiniz.
Şimdi burada ben 95'i deneyimleyebileceğimi düşünüyorum. Doğrusu biraz da onu istiyorum. Ya da 41'deki S şeklini deneyebilirim diye düşünüyorum. 41'e ne dersiniz? Deneyelim değil mi? Peki. O zaman 41'i kodluyorum. Çift iğneyle çalışmayacağım tabii. O yüzden yapacağım şey ne olabilir? Çok boş bir düz dikiş haline gelsin de istemiyorum. Siz de benim gibi böyle bazen kararsız kalıyor musunuz kendinize iş yaparken? Evet, 95'i yapalım. 95. Enine bakalım. 7 gayet güzel. Sıklığıyla da oynamıyoruz. Hemen başlıyorum çekmeye. Şimdi arkadaşlar, makinamızın köşe yapma özelliği var. Köşelere yaklaşırken bu desende nasıl bir sonuç verir bilmiyorum. Ama